Evet, yine bir video ile karşınızdayım. Bu sefer bir öneri videosuyla karşınızdayım. Bir liste, aslında yine liste sayılır bu. Size arşivimden tam on tane, Allah düşüyordu la, <laughs> tam on tane Türk filminden bahsedeceğim, öneride bulunacağım. Neden on tane dersiniz? Çünkü bu kadar Türk filmi var. Yani şurada üç yüz küsür dört yüz tane film var. İçinden çıkara çıkara on tane Türk filmi çıkardım. Niye öyle bilmiyorum. Aslında burada daha iyisi de var. Yani Gora falan filan da var da onu göremedim ya nedense. Gora, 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 Gora. Gora vardı işte, ne bileyim. Evet, Gora da buradaymış. Ee, İtalyan diye bir film var. Neyse abi, ben şimdi öneriye geçeyim. Size arşivimden on tane Türk filmi önerisinden <laughs> önerisinden bahsedeyim. Nasıl bir cümle? Önerisinde bulunayım. Yani karışık olacak. Yani hiçbiri birinden daha iyi veya birinden daha kötü şeklinde sıralamadım. Eskaza elime ne geldiyse böyle aldım koydum. Şimdi bakalım ilk film neymiş? Yani bu filmlerin çoğunu da insanlar izlemiş olabilir ama izlemeyenler var ise kesinlikle öneriyorum. Bakın yani bunlar benim için arşivlik film olduğu için öneride bulunuyorum. Gerçekten on tane iyi Türk filmi bu. Hemen başlayalım abi. İlk filmimiz, daha açmamışım bak, kutusunda tiril tiril duruyor. Mahsun Kırmızıgül'ün ilk yönetmenliğini yaptığı film galiba. İlk bu filmi yönetti diye biliyorum. Bunu yazıp yönetti. Beyaz Melek. Gerçekten çok iyi ve çok iyi draması olan bir film. Hatta bu film kırk birinci Uluslararası Houston Film Festivali en iyi ödülünü almış. En iyi film ödülünü almış. kırk birinci Uluslararası Houston Film Festivali'nde yine en iyi yönetmen bu ay bizim Mahsun Kırmızıgül'e bak ya. Yani e, ödüllü bir film olmuş yani üstelik bu film. Yani unutmayın, gittiğiniz her yerde bir kapınız olsun. Yalnız unutmayını yazmış buraya. Unutmayınız. Unutmayınız yazacağına. Neyse abi, bu yüzden bu filmi e, tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir filmdi ya. Valla. iki bin yedinin en çok izlenen filmiymiş. Gerçekten sinemada da iyi iş yapmıştı bu film. Geçelim ikinci filmimize. Abi Serdar Akar'ın yönettiği en böyle izlerken sinirlerinizi geren, yani her izlediğinizde böyle dişlerinizi sıktıran, böyle hay sizin ben diyeceğiniz bir film. Abi tabii ki Bardah. Yani bu filmi izlemeyen insan kalmamıştır ama izlemeyen birileri varsa kesinlikle izlesin. Ve yani gerçek bir olaydan herhalde yaşanmıştı bu film. Yanlış hatırlamıyorsam gerçekten sinirinizi geren, sürekli böyle hırslandıran bir film.
Serdar Akar'ın iyi bir filmi. Yani tavsiye ederim. Sonuna kadar tavsiye ederim. İzlemeyen de kalmamıştır ama var ise eğer izlemeyen birileri bunu izlemesini tavsiye ederim. Bir gün siz de keşke bundan hiç olmasaydı diyebilirsiniz. Gerçekten bir gün siz de keşke bundan hiç olmasaydı diyebileceğiniz bir film. Şimdi ee, bu filmi ben izledim ama biraz unuttum. Ee, sanırım bu bor madenleriyle ilgili bir filmdi. Ee, bar şey, e, barda diyorum ya, Vali. Erdal Beşikçioğlu'nun güzel bir filmi. Vali Faruk Yazıcı'nın neredeyse çocukluktan beri arkadaşı olan M T A mühendisi olan M T A mühendisi Ömer Uçar ve mühendis arkadaşlarının bölgedeki zengin uranyum, evet uranyum madeni yatağı ile ilgili elde ettikleri bilgi üzerine başlayan şüpheli ölümler falan filan birbiri ardına kaybedilen pırıl pırıl vatansever, vatansever, fedakar bilim adamlarımız, mühendisler ve bu düzenin sürmesini isteyen sermayenin ardındaki gizli ve açık güçler. Kısacası vali Türkiye çıkarlarını koruyup ülke insanlarının menfaati için eline, elini taşın altına koyanlarla taşları yukarıdan üstümüze yağdıran çıkar grupları arasındaki çekişmenin hikayesini anlatıyor. Gerçekten çok iyi bir film. Yani iyi bir politik film. Politik duruşu olan bir film. Tavsiye ederim abi. Ve yine ya bu oyuncuyu yine gördüm ha. Nejat İşler, çok çıkıyorsun karşıma. Nedir bu filmimizin adı? Abi tabii ki Ejder Kapanı. Uğur Yücel ve Kenan İmirzalıoğlu'nun başrolünde oynadığı sonu sürprizi diyeceğimiz bir film. Ama ben bunu şöyle söyleyeyim. Bu filmi yani izlerken sonunu tahmin etmiştim. Yani sonu tahmini kolay bir film. Ama güzel bir film gerçekten. Hani böyle filmler çok çekilse, böyle filmler o saçma sapan sinemadaki, gerçi şu an sinemada da artık film çıkmıyor, ayrı bir durum ama hani saçma sapan komedi filmlerini çekeceğimize böyle filmlere biraz kafa yorsak, bu tarz filmleri geliştirsek Türk sinemasında gerçekten iyi şeyler, iyi işler olur, iyi işler var diyebileceğimiz duruma geliriz ama işte maalesef çekilmiyor. Uğur Yücel ve Kenan İmirzalıoğlu hatırına bile bu film izlenir. Zaten diğer oyunculara bakarsak yani oyuncular da sağlam. İşte Nejat İşler var, Berrak Tüzün, Tüzünataç var, Ceyda Düvenci var. Güzel, kadrosu da güzel bir film. Tavsiye ederim. Ya aslında bu film, şu an önereceğim filmin üstünde çok konuşmaya gerek yok. Yani izlemeyen kalmadı bu diziyi, <laughs> şey filmi. Issız Adam. Yani izlemeyen varsa izlesin. Yani güzel film. Güzel bir romantik film. Sen dizime yattın, ben bir hikaye anlattım ve sen büyüdün. <laughs> Böyle de sloganı olan bir film. Ha bir de karla ilgili bir lafı vardı bunun. İyi, izleyin. İzlemeyen varsa ki sanmıyorum.
Varsa izlesin izlemeyen. Güzeldi çünkü gerçekten iyi. Şimdi buna ne kadar Türk filmi denir bilmiyorum. Ya bence bu bir Türk filmi de değil zaten. Aslında bu, gerçekten ya bu Türkçe dublaj mı galiba? Türkçe dublaj mı? Türkçe dublajı olan <laughs> Türk oyuncunun olduğu bir film, İtalyan. Mehmet Günsür'ün başrolde oynadığı, zaten yönetmeni de bir Enrico Domin, Dominicis, Dominicis, Dom, adını da okuyamıyorum lan. Kıyıda köşede kalmış bir film bence. Yani izlemeyenler için. Konusu fena olmayan güzel bir film. Arnavutluk Ağustos bin dokuz yüz doksan bir komünizmin çökmesi ülkede birçok belirsizliği beraberinde getirmiş ve insanlar ilk fırsatta ülkeyi terk etmeye başlamıştır. Yarı İtalyan Giorgio da Arnavutluk'tan ayrılmaya karar vermiş. İtalya'da bulunan dedesine ulaşmayı planlamaktadır. Ancak ümitli başlayan bu yolculuk giderek bir kabusa dönüşür. Önce İtalya sınırını, sınırında yakalanarak göçmen kampına gönderilir. Ardından da dedesinin hayatını kaybettiğini öğrenir. Böylece hiç tanımadığı bir ülkede tek başına yaşam mücadelesine başlar. En son ihtiyacı olan ise hayatını daha da alt üst edecek karmaşık bir aşk hikayesi. O da bizim adamımız İtalyan. Güzel bir aşk hikayesi. Tavsiye ederim. Ya yine dediğim gibi aslında Türk filmi sayılacak bir film değil bu. Yönetmenimiz her ne kadar Türk olsa da bu film işte aslında bir Alman filmi diyeceğimiz bir film. Türk oyuncular ve Alman oyuncuların da olduğu. Ee, Güven Kıraç. Zaten baksana abi yani filmde dört tane isim var. Güven Kıraç, Nora Tişiner, Deniz bilmem ne ve Sibel Kekilli demiş. Güzel bir yol hikayesiydi bu, yanlış hatırlamıyorsam. Yol hikayesi miydi bu ya? Bak unutmuşum da aslında filmi ama hani arşivlik bir film. Bunu da izlemenizi tavsiye ederim. Kebap Connection. Kung Fu, Kebap ve Bir Bebek. Komedi filmi bir de bu arada bu. Vallahi bak yanlış hatırlamıyorsam iyi bir komedi filmiydi. Güzel bir filmi. Ben bunu tekrar bir izleyeyim abi. Unuttum çünkü ben bu filmi. Hatırlamakta fayda var. Güzel olmasa koymam arşive, değil mi? Kendime diyorum bu arada bunu. Ve abi ee, bu filmi de izlemeyen kalmamıştır. Hele bu filmdeki e, bir ne derler Rus ruletini Rus ruletinin farklı versiyonu vardı filmin sonunda. Tabii ki Kabadayı. Kabadayı gerçekten Şener Şen'in en iyi filmlerinden filmi. Yani en iyi filmlerinden biri. Hele Kenan İmirzalıoğlu bu filmde oyunculuğunu üst seviyeye çıkardı bence. Yani bu kadar iyi bir şekilde kötü adamı oynamak gerçekten çok çok e, yetenek isteyen bir iş. Kenan İmirzalıoğlu'yla Şener Şen'in döktürdüğü çok iyi bir film. İkisi zaten filmde başrol. Parlayan iki yıldız. Tavsiye ederim abi. İzlemeyen kaldıysa eğer, ki sanmıyorum, kesinlikle bu filmi izlesin. Ve Size sıcak bir aile filmi önerisinde bulunacağım. Filmimiz sanırım Ege'de geçen bir film. Küçük bir Ege kasabasında aynen. Sanırım değil çünkü filmi izledim. Bayağı oldu izleyeli ve biraz unuttum. Ege kasabasına geçen sıcak bir aile filmiydi. Hayattan Korkma. Zeki Alasya, Tarık Papuççuoğlu, Hakan Boys, Boy, Boys, Boyav mı? Yanlış yazmışlar lan. <laughs> Neyse. Suzan Avcı, Zeynep Eronat, Ceren Soylu'nun oynadığı Hakan Boyat, Boyav, şu adam Allah belki de odur. Neyse. Ee, güzel bir film. Tavsiye ederim. Bu arada burada hani fazlası var oyuncular. Bak bakıyorum şu an oyunculara, resimlere fazlası var. Daha da yazmamışlar. Yani Zeki Alasya, Tarık Papuççuoğlu, Hakan Boya, Zeynep Eren, Suzan Aksoy, Ceren Soylu, Sedef Avcı, Mert Fırat, Mehtap Anıl, Haldun Boysan, Fırat Can Aydın. Evet yani daha fazlası da var. Oyuncular da sağlam bu filmde. Güzel bir aile filmi. Hayattan Korkma. Kesinlikle dibine kadar tavsiye ederim. İzleyin. Güzel bir Ege, sıcak bir Ege filmi izlemek istiyorsanız güzel bir film. İzlemeyen varsa baksın abi. İyi vakit geçirten bir filmdir kendileri. Ve son filmimize gelirsek ki ben bu filmin e, bir diğer akabinde geçen bir paralel filmi var. O da Gemide. Gemide filmini izleyen insanlar var ise hatırlıyordur. Belki e, elemanlarımız işte dışarıya çıkıyor yemek aramak için. İşte simittir bilmem nedir. Aç karnına gemideki elemanlarımız e, karnını doyurmak için çıkıyor. Ama o sırada parasızlığın verdiği bir şey midir nedir? İşte şey yapıyorlar. E, birini soymaya karar veriyorlar. O sırada soydukları elemanlar bunlar. Bu elemanların yanında bir tane kız var. O kızı kaçırıyorlar, gemiye götürüyorlar. Sonrasını zaten bilirsiniz. İşte bu filmde o filmin paraleli Laleli'de Bir Azize. Gemide filmin paraleli. Yani o kızın başına neler gelmiş, o kız o yollara nasıl düşmüş, o gemideki kızın e, o hale gelmesini anlatan, yani o hale, o hallere düşmesini anlatan paralelinde geçen bir film. Hatta şurada kısaca okuyayım. Bakayım belki burada da yazar. Laleli'de Bir Azize kadın satıcıları tarafından aldatılan dört gemicinin hikayesinde, hikayesini izleyeceksiniz. Laleli'de çalıştıkları kadınları pazarlarken oranın esnaflarından biri özel bir kadın için bir milyar ödeyeceğini söyler. Bunun üzerine üç satıcı hem çevresiyle hem de birbirleriyle sürtüşmeye başlar. Önce kadını bulurlar, onu ödünç almışlardır. Kadını parayı aldıkları müşterinin istediği şekle sokmaya çalışırlar. Bütün bunlar bir sürü aksiliğe rağmen olmuştur. Tam kadını müşteriye götürdükleri götürürken ani bir saldırıya uğrarlar ve kadını ellerinden çaldırırlar. Ani saldırıya uğradıklarında saldıran kişiler de tabii ki gemideki elemanlarımız bizim. E, Gemide filmini önce Gemide filmini veya fark etmez önce bunu izleyin sonra Gemide filmini izleyin. Bu iki film de birbiriyle acayip bağlantılı güzel bir film. E, Serdar Akar'ın yine güzel bir filmi. Laleli'de Bir Azize.
Liste bu kadar. Evet, size arşivimden on tane Türk filmi önerisinde bulundum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım e, hoşunuza gitmiştir. E, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin, abone olun, desteğinizi esirgemeyin. Yani beğenmezseniz de <laughs> canınız sağ olsun. Ne diyeyim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.